Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar yerinde değilse de inşallah bu fincanla birlikte keyfiniz yerine gelir diyorum. E, hepinizin niyetine açıyorum. Evet, size bir yapan şimdi bir dahasını yapacak. Şimdi yani şöyle, sizden e, özür dilemesini beklediğiniz birisi var mı? Size haksızlık ettiğini düşündüğünüz, size bir hata yaptığını düşündüğünüz biri e, varsa böyle bir konu, e, siz kendinizdeki bir davranış kalıbını, yani böyle haksızlığa uğramanıza neden olan, bu olayı yaşamanıza neden olan davranış kalıbını fark edip düzeltmedikçe bu özür gelmeyecek. Hatta o kişi daha beter bir şeyle tekrar acıtacak size. Yani özrü kabahatinden beter olacak, anlıyor musunuz? Siz şimdi bu konuyu iyi düşünün. Kendi yanlışınızı fark edin mutlaka. Niye hani böyle davranılacak, ne yapıyorum, nerede bir açık kapı bırakıyorum da bana bunu yaşatıyorlar. Ee, yani burada fazla iyi olmak bile yanlış olabilir. An- anlatabiliyor muyum? Hani illaki böyle ben ona karşı bir hata yapmadım falan diye düşünüyor olabilirsiniz. Ee, bazen böyledir yani. Bazen de çok e, iyi olduğunuzda e, yanlışa uğrarsınız. Size karşı yanlış yapılır. Neyse yani bu, eğer siz kendi hatanızı burada fark edip o davranış kalıbınızı değiştirmezseniz o size daha beterini yapacak yani. O yüzden hiç boşuna böyle özür beklemeyin. Kendinizdeki e, şeyi değiştirmeden, e, kendinizden kaynaklı olan kısmı fark edip değiştirmeden. Evet, sizin bir türlü olmayan bir işiniz var. Hep deneyip deneyip yarı yolda kalıyorsunuz. Engelleniyorsunuz yani, neyse bu. Şimdi bir şey yaşayacaksınız. Daha doğrusu böyle başkasının yaşadığı bir şeyi göreceksiniz. Hani sizin yapmak istediğiniz ama bir türlü yapamadığınız o şeyi yapabilmiş, sizin istediğiniz sonuca o kendisi sahip olabilmiş birisi. Şimdi bu kişi gözlerinizin önünde öyle bir şey yaşayacak ki siz iyi ki ben aynı yere ulaşamamışım diyeceksiniz. İster istemez yani. Daha önce hiç göremediğiniz bir açıdan göreceksiniz. Garip bir biçimde ilk defa böyle sevineceksiniz. Bu bugüne kadar böyle başarısız olduğunuz için hep üzülmüşsünüz. Şimdi sevineceksiniz ilk defa olmamış diye. Çünkü yani hayal ederken, başarmaya çalışırken hesap etmediğiniz bir sonuçmuş. Hani başarsaymışım ama şimdi bu olacakmışı çok net göreceksiniz başkasında. Evet, Manisa ve Trabzon M ve T harfleri adında veya soyadında da olabilir. Bir erkek var, orta yaşlı. Ee, arkanızdan sizi savunacak, yani daha doğrusu savunmuş hatta bu kişi, bu olay olup bitmiş de siz yeni öğreneceksiniz. Sizin hakkınızda e, başkalarının verdiği bir yargıya Bir karara itiraz edip sizi savunmuş bu kişi. Ezilmenize engel olmuş, gıyabınızda savunmuş. Sizin de hiç haberiniz bile olmamış, yani olay yaşanmadığı için doğal olarak haberiniz olmamış. Bu kişi engel olmuş. Ee, şimdi başka vesilelerle siz bunu duyup öğreneceksiniz bu olayı. Ee, içinizden de doğal olarak bir e, şükran duygusu gelecek bu kişi için yani. E, minnet duyacaksınız bir şekilde. Evet, iş yerinizde, çalışma ortamınızda belli bir konudaki e, tutum ve davranışlarınızın dikkatle e, incelendiğini, takip edildiğini fark edeceksiniz. E, takip edenlerin de e, bunu böyle rekabet duygusuyla takip ettiklerini fark edeceksiniz ayrıca. E, sonra da böyle hep e, sağ gösterip sol vurmaya başlayacaksınız. E, yanıltıcı tavırlarda bulunacaksınız. Çünkü yani sizi e, gerçekten böyle çok dikkatli incelediklerini, e, iş çalışma ortamınızda birkaç kişinin e, ciddi bir rekabet duygusu içinde olduğunu e, bugüne kadar fark etmediğinizde de şaşırabilirsiniz. Yani aslında çok böyle göz hapsinde tutmuşlar sizi de e, bir şekilde sanki böyle basiretiniz bağlanmış, görememişsiniz yani. Şimdi birden fark edeceksiniz bunları. Evet, bugünlerde bir e, diş çektirme, tırnak çektirme, işte ben aldırma, yağ bezesi aldırma, ne bileyim buna benzer böyle e, ufak bir şeyi vücudunuzdan bir çıkıntıyı e, aldırma, e, çıkartma, temizletme gibi bir gündeminiz varsa e, burada mikrop kapmamaya, e, işlem sonrasında çok dikkat edin yani işlemden sonra böyle iltihaptan, mikroptan çok sıkı korunun arkadaşlar. E, ayrıca şimdi içinizde tutamadığınız böyle hani söyleyip de kurtulayım benden çıksın, haber olsun da gerisini o düşünsün falan gibi bir düşünceyle e, böyle istemeden öğrendiğiniz bir bilgiyi, bir sırrı eğer sırf bilmesi gerekir diye düşünüp başkasına söylerseniz e, burada da siz iftira atmakla suçlanabilirsiniz. Yani yine buradan böyle mikrop kapan siz olabilirsiniz. Buna dikkat edin. Yani mesela birisini başkasıyla görürsünüz, işte ağır gelir böyle vicdanınıza. E, gidip eşine ispiyonlarsınız, e, seni aldatıyor falan başkasıyla gördüm diye. Eşi tutar sizi suçlar, iftira attığınızı falan söyler. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir, gün, bir, bir şeye maruz kalabilirsiniz yani buna benzer. Şimdi böyle bir gündeminiz varsa e, dikkat edin yani. E, burada suçlanan siz olmamaya yani e, kendi hassasiyetinize, kendi hijyeninize, sizin üzerinize bir şey sıçramamasına bilhassa dikkat edin. Dört katlı bir binanın kapısı açılıyor size arkadaşlar. Artık ev mi arıyorsunuz, iş mi arıyorsunuz e, bilemiyorum. Dört katlı bir yerin kapısı ardına kadar açılacak size. E, çok da güzel, hayırlı çıkmış yani. E, herhangi bir Sınav, tercih ve benzeri bir gündeminiz de varsa, hani ev iş değil de böyle dördüncü tercihinize falan da yerleşiyor olabilirsiniz. E, belki bir hani mesela atama için falan yani e, dördüncü seçenek sizin için e, açılabilir yani. Dört katlı bir binanın çünkü kapısı açılıyor size. Yani dört katmanlı bir şey gibi düşünebilirsiniz. Ne olduğunu artık konuyu siz biliyorsunuz. Açılsın diye beklediğiniz kapı her neyse inşallah hayırlısıyla dört katlı açılıyor size. Son böyle bir buçuk, bir buçuk iki yıldır falan maksimum canınızı sıkan, bir türlü çözüm bulamadığınız bir konuda çok güzel bir beklenmedik bir çözüm yolu açılıyor. Böyle bir anda olacak bu. Tanıdığınız bir insan aracılığıyla çok da böyle kolay yani hani böyle e, parmağının ucuyla halleder gibi bir insan hallediverecek yani probleminizi. E, bir şekilde hani onun aracılığıyla ulaşacak bu çözüm yolu size ve nihayet rahatlıyorsunuz yani bu konuda. E, ama size çok stres yaşatmış gerçekten. E, çaktırmadınız ama belki böyle hani uykularınızı kaçırmış bir konu yani. E, içten içe e, ne kadar bastırsanız da size çok stres yaşatmış. Şimdi rahatlıyorsunuz artık. E, çözülecek. Evet, kalın bir defter var elinizde. Karşınızda da birkaç kişi var. E, burada bir hesap görücü olarak çıkmışsınız siz. Böyle e, yani bu birkaç kişinin de sanki böyle muhasebe kaydını siz tutmuşsunuz yani, anlatabiliyor muyum? E, şimdi de böyle açmışsınız defteri, sanki sen ona üç ver, sen ona beş ver, sen şuna e, iki ver. E, sonra hepiniz toplanın bana verin <laughs> gibi. Böyle bir nevi yani amel defterini açar gibi yani yakın çevrenizde bu birkaç kişiyle e, kişisel olarak hesabınızı göreceksiniz. Yani onların kendi aralarında olan şeyler de var burada. E, burada bu defter açılınca hem bir huzursuzluk ortamı hakim olacak, bir gerginlik, e, hem de bir yandan da rahatlama olacak. Yani bu hesap neyse artık, demek ki öyle tek yönlü bir şey değil yani, üç beş diyorum da hani böyle e, maddi somut şeyler değil sadece. Birkaç yönlü bir şey bu. Çünkü aynı anda hem bir rahatlama hem bir huzursuzluk e, yaratması için konunun çok katmanlı, e, farklı uçlara dokunan bir yapısı olması lazım. Böyle bir şey gibi görünüyor. Evet, şimdi parayla ilgili bir meseleniz olacak. Bir e, hak arayışı bu. Yani belki böyle bir zam talebi falan olabilir özellikle. Çünkü yani işinizle ilgili çıkmış bu konu. E, zam olabilir. Ödeme alamadığınız müşterilerinizi belki sıkıştırabilirsiniz, bilemiyorum. E, çalışmanızın karşılığını hem vaktinde hem de tam olarak yeterince almak için e, böyle yeni yöntem ve stratejiler geliştireceksiniz. Yani burada çalışma sisteminizi bile değiştirebilirsiniz. Yani belki mesela önce iş yapıyordunuz, sonra ödeme alıyordunuz. Şimdi ödemeyi peşine alıp sonra iş yapıyor bile olabilirsiniz. Hani bir şekilde burada e, hakkınızı maddi olarak, yani hakkınızı alamadığınız noktalar var ve bunları gidermek için e, yeni yollar, e, yeni hak arayışları çabası içinde olacaksınız.
Beşgen bir şekil e, var. Bunun içinde de böyle yamuk gibi üçgene benzer bir şekil var. Yani e, içi başka dışı başka bir şey bu. E, şimdi birisi kendisine olduğundan daha kültürlü, böyle daha çok yönlü, daha zengin, daha nitelikli falan göstermeye çalışıyor. E, şimdi görünüşe aldanmayın. Hani böyle her konuda fikri varmış, bilgisi varmış gibi azar azar her konudan bahseden insanlar vardır ya. Laf salatası yapar sırf böyle hani bilgili görünmek için, kültürlü görünmek için falan. E, şimdi aldanmayın. E, çünkü üçgen ama dış, dışını böyle beşgen gibi e, göstermeye çalışıyor. Sonra bir de bakarsınız çarşıdan aldım beş tane, eve geldim. İ, ikisi çürük, e, kaldı üç tane. Yani işinizi görmez, elinizde kalır. Bilhassa hiçbir şey bilmeden kendini böyle meslek erbabı gibi gösteren sahtekarlara dikkat edin. Yani en basitinden evinizdeki bir e, tamirat işi için bir tamirci çağırırsınız. Çok biliyormuş gibi anlatır. E, var olanı da bozar. Anlatabiliyor muyum? E, böyle üçgenken beşgen gibi görünmeye çalışanlara bilhassa dikkat edin. Evet, iki tane sokak lambası çıkmış. Tam böyle karşılıklı birbirine bakar vaziyette çıkmışlar. E, canlarım benim, siz tam bu ikisinin arasından geçiyorsunuz. Yani şu anda hayatınızda öyle bir yerden, öyle bir aşamadan geçiyorsunuz ki sağlı sollu yolunuza ışık tutacak şeyler var. Bunlar gelecek hayatınıza. Sağ sol nedir bilmiyorum burada tabii, yani maddi manevi olabilir, nitelik nicelik olabilir, anne baba olabilir, eril dişil taraf olabilir, teorik pratik taraf olabilir. Yani onu siz biliyorsunuz neyi temsil ediyor ama her iki yönden de yolunuz eşit oranda aydınlanacak ve siz e, gündüz ışığı gibi rahat bir şekilde geçeceksiniz yürüdüğünüz yolu. Yani e, belki bazılarınız şey olabilir. Mesela aynı anda iki kişinin birden büyük desteğini alabilirsiniz, rehberliğini alabilirsiniz ve o kişiler yolunuzu ışıtacak, e, tıpkı sokak lambaları gibi olabilir. Ama sonuçta yolunuz çok gerçekten çift taraflı aydınlanacak ve siz e, gece başkalarının karanlık bir şekilde geçirdiği bir dönemden çok rahat gündüz ışığı gibi geçeceksiniz yani. Başkalarının ben bu evreyi çok sıkıntılı geçirdim dediği evreleri rahat geçireceksiniz. Bakalım tabakta neler var neler yok. Bir tabağa da dökelim. Tek bir kulbu olan bir testi var. Etrafınızda da başka bir şekil yok onunla ilişkili. E, bu şu anda sizin nasıl ele alacağınızı düşündüğünüz bir konuyla ilgili olarak çıktı. Ve diyor ki e, bu meseleyi tek bir açıdan ele alabilirsin. Yani başka yerinden tutamazsın, elinde kalır. Yani mesela eğer herkesin kapıdan girdiği eve e, başka yol yok mu? İlle ben e, işte değişik olmak istiyorum diye bacadan girmeye kalkarsan sıkışır kalırsın orada. Yani Ee, ne düşündüğünüzde bu çıktı bilmiyorum ama dikkat edin, düşündüğünüz mesele için diyor ki yani bunun tek bir yolu var. Başka başka türlü olmaz bu yani. Tek bir kapısı var buranın. Sadece buradan girebilirsin. Sadece bu testiyi bu kulptan tutabilirsin. Yani buna dikkat edin. İki başlı bir insan çıkmış. E, aynı anda iki ayrı düşünce yapısına sahip. E, belki bazen çok modern, bazen çok gelenekçi yaklaşan birisi olabilir. E, ya da hem bilimsel hem batıl düşünceyi böyle e, harmanlamaya çalışıyor olabilir. Tek bir vücutta bütünlemeye çalışıyor belki. E, şimdi bu insanla görüşmeniz olacak. E, karşınızda çıkmış. E, o biraz böyle anlamakta zorlanabilirsiniz onu yani ilk bakışta ama e, sonra size çok faydası olacak. Onun bu çoklu bakış açısı e, sizin de bayağı ufkunuzu açacak aslında. E, siz yani ondan aldığınız o çift yönlü bakış açısını, o düşünme tekniğini e, kendi işinize, kendi tekniğinize uygulayabilirsiniz belki. Yani bu anlamda hani böyle gerçekten işinize yarayacak bir şey olarak görünüyor çünkü. Canlarım benim, on sekiz gün sekiz güne kadar gelecek bir paket, bir posta var size. Biraz da hacimli, boyutlu bir zarf gibi çıkmış böyle. Ee, sizi de çok rahatlatacak bir şey ihtiva ediyor içinde. Yani bir nevi müjde, bir olumlu sonucu ve benzeri e, mahiyeti var gibi çıkmış canlarım benim. Bir ağaçtan böyle dökülen şey yapraklar çıkmış. Yani ağacın üstünde de çok yaprak var da böyle birkaç tane de düşen böyle yapraklar çıkmış. Bir şeyleri bırakmanız gerekiyor. Yani e, hani sizde daha çok fazlası var. Hani ağacın üstünde çok yaprak var ya. Hani burada kuruyanları atmak gerekiyor. Nasıl da hani atılanların yerine yenisi çıkıyor mantığıyla hareket etmeniz gereken bir şey var. Bir şeyleri eğer bırakmakta zorlanıyorsanız, vazgeçmekte zorlanıyorsanız bilin ki yani bıraktığınızda hani e, yenisi zaten size gelecek. Sizde kaynağı sizde yani. Bu şey gibi saçınızı kestirmekten korkmayın yani kaynağı sizde. Evet canlarım benim, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.